Ne yapacağımı biliyorum. Seni nasıl ikna edeceğimi. Duru'yu ortaya çıkaracaksın.
Anlatın bakalım şikayetleriniz nedir?
Son zamanlarda sürekli uyumak istiyorum. Midem bulanıyor. Yataktan kalktığım zaman dengemi kaybediyorum.
Yani hamile olduğunu düşünüyorduk ama değilmiş.
Eşinizin davranışlarında herhangi bir değişiklik sezdiniz mi?
Yani normalde sakin birisidir ama...
Çok hırçınlaştım. Onu üzüyorum. Sonra da kendimden nefret ediyorum.
Aşkım, lütfen böyle deme. Ben seni her haline seviyorum.
Herhalde bir terslik olduğunu fark etmişsinizdir. Doktorunuzun sizi bana yönlendirmesinin nedeni sol lobunuzda yedi santim büyüklüğünde bir kist var.
Tümör mü?
Maalesef. Üstelik büyüme eğilimi göstermekte. Maalesef şikayetleriniz artarak devam edecektir. Yaprak Hanım, sizi acilen ameliyata almamız gerekiyor.
Yapabilirim. Onu pişman olduğumu inandırabilirim.
Doktor bey, yani karım için ne gerekiyorsa yapın lütfen.
Aşkım hemen karar vermesek.
Ama doktor hemen olması gerektiğini söylüyor.
Peki bu ameliyat ne kadara mal olur?
Yani doktor bey, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama yani bizim durumumuz pek iyi değil. Yani o yüzden bize bir fiyat söylerseniz hani biz de kendimizi ona göre ayarlamış oluruz.
Şimdi arkadaşlar, bütün bunları siz hiç ama hiç düşünmeyin, tamam? Sadece ameliyata odaklanın, tamam? Diğer konu bir şekilde halledilir.
Çok teşekkür ederiz doktor bey. Çok sağ olun.
Bu parfüm sana çok yakışıyor. Saçını toplama, açık seviyorum. Yol boyunca tek kelime etmedim.
Boşandınız mı?
Hayır, annen istemedi.
Evde mi şimdi? Onun için mi getirdin beni?
Elbette hayır oğlum. Annen eve gelmek istedi ama ben izin vermedim. Daha zamanı var çünkü. Gel oğlum. Önce yemek, sonra film. İstersen filmi sen seç.
Anne.
Canım.
Evdesin.
Evet.
Sürpriz mi yaptın bana?
Bana da sürpriz oldu.
Yemekler hazır. İkinizin de en sevdiği yemekleri pişirdim.
Lütfen baba.
Kaan, sen arabaya git oğlum.
Sadece bir yemek.
Baba.
Ne diyorsam o. Çık.
Tamam canım, sen babanın dediğini yap. Ben... Ben bugün seni kaybetmeye ilk kez bu kadar yaklaştım.
Neden? Hep bunu istemiyor muydun?
Yanılmışım. Yine sen haklısın. Ben sessiz yapamıyorum. Gördün işte halimi.
Bunlarla mı kandıracağını zannediyorsun beni? Hı? Böyle basit numaralarla mı? Eve döndüğümde seni bu evde görmek istemiyorum. Eve döndüğümde seni bu evde görmek istemiyorum. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Önce yemek yiyeceğiz, sonra seni okula bırakacağım.
Hani bu gece evde kalacaktım?
Program değişti.
E annem ne olacak?
Annenin biraz işleri var evde.
Kalacak mı?
Hayır, daha değil. Bin arabaya.
Gitmeyeceğim. Ne yaparsan yap beni yıldıramayacaksın. Dur sen de. Onu bana bir kere vermeyi düşündün, bir daha düşüneceksin. Gururum paramparça etsen de vazgeçmeyeceğim işte.
Bana kızgın mısın oğlum?
Boşanmak istememiş işte. Eve de döndü. Daha ne istiyorsun baba?
Bir daha hiç uçamasın istiyorum. Bizi terk edip gitsin istemiyorum. Tıpkı şu papağan gibi.
Kafesin kapağını açarsak uçar ki.
Uçamaz. Şöyle bir iki tane kanat çırpar, sonra olduğu yere düşer.
Neden?
Kanatları kırık çünkü.
Sen de annemin kanatlarını mı kıracaksın?
Buna gerek kalmayacak. Bizi terk edip gidecek bir yer kalmayınca o da uçmak istemeyecek dolayısıyla.
Neden kurtulamıyorum senden? Neden? Neden? Kızım çok özledim.
Sen masal biliyor musun?
Eskiden biliyorum.
Babamın öğrettiği masalı anlatayım mı?
Olur. Çok hoşuma gider.
Evvel zaman içinde bir kuş varmış. Bu kuşun kocası çok sinirliymiş. Hiçbir şey beğenmiyormuş.
Aa.
Bir tane yavruları olmuş. Anne kuş yavru kuşu abi kuşa vermiş.
Neden?
Mutlu olsun diye. Abi kuş yavru kuşu çok sevmiş. Yavru kuş da onu. Beraber oynuyorlarmış, gülüyorlarmış, şarkı söylüyorlarmış. Yavru kuş çok mutluymuş.
Anne kuş yavrusunu hiç görmemiş mi bir daha?
Öyle uzaktan bakıyormuş, ağlıyormuş. Çok üzülüyormuş.
Ee, sonra?
Anne kuş evden kaçmış, yavru kuşun yanına gitmiş. Mutlu mutlu yaşamışlar.
Kötü koca ne olmuş?
Allah onun cezasını verecekmiş, babam söylüyor.
Ne değişik bir masal bu böyle.
Ben seviyorum.
İkimiz de çok gerildik. Biraz sakinleşirsek birbirimizi daha iyi anlayacağız.
Ben anlayacağımı anladım.
Yekta, sen benden hiç vazgeçmedin.
Bana ne yaptığını gör işte. Seni gözümün önünden ayıramazken artık görmeye bile dayanamıyorum. Hazırlan, seni abine bırakacağım. Birazdan geliyorum. Endişelenecek bir şey yok. Hı? Her şey kontrolüm altında. Tamam, ben konuşurum onunla. Çocuk bu. Sakinleştirmek öyle mesele değil.
Yarın giyeceklerini çıkartayım mı?
Gerek yok. Hatice Hanım yarın tam gün burada. Unuttun mu sen ayarlamıştın. Hadi çıkalım.
Geçen gün bahçede Duru'nun bisikletini gördüm. Saksının dibinde de en sevdiği gofret vardı.
Eve dönmek için Duru'nun acısını mı kullanıyorsun şimdi?
Hayır, sadece paylaşıyorum.
Kızım hayattayken hiçbir şey paylaşmadın. Anılarını anlatıyorsun öyle mi? Hadi ablacığım hadi. Şu kadınlar ne zaman öğrenecek park etmeyi bilmem ki. İyi akşamlar hanımefendi, sorun mu var?
Ay, iyi akşamlar, kusura bakmayın bekletiyorum sizi. Arabayı park edemedim de.
İsterseniz yardımcı olabilirim.
Tabii. Teşekkür ederim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aylin. Aylin merak ettik. Çekip gittin, haber vermedin.
Efendim enişte.
Uras orada. Konuşmalarını dinlet bakayım bana.
Ay bunun da her şeyden haberi var ya. E tamam enişte.
Duruşma ertelenmiş. Yekta vazgeçti değil mi?
Uras gerçekten şu an hiç konuşacak halde değilim. Bana izin verir misin?
Aylin. Bir açıklamayı hak etmiyor muyum? Bu kadar mı değerim yok gözünde?
Hayır tabii ki sen de Handan da benim için...
Tabii ki ne?
Ya ikiniz de çok değerlisiniz tabii.
O zaman? Niye anlatmıyorsun Aylin? Neler oluyor?
Ya lütfen git. Yani bu konuyla zaten çok vaktini aldım, tamam mı? Artık ilgilenme.
Seni ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir. Bunu hala anlamadın mı?
Tamam peki anladım ama artık istemiyorum. Sen anladın mı? Git kendi hayatını kur.
Peki tamam. Gideyim. Başka mahalleye taşınayım. Hatta başka şehre. Değişecek mi zannediyorsun? Aylin sen benim çocukluğumsun. Sen benim tek saf yanımsın. Sen hep buradasın. Kalbimdesin.
Benim kalbim çocuklarıma ait.
O çocuklar da bana.
Orada bir erkeğe yer yok. Lütfen git.
Kapatıyorum enişte.